ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Onur Yüksek Teknoloji hakkında konuşacağız. Yarın talep toplamaya başlıyor arkadaşlar. Hemen şöyle e, verilerine bir bakalım arkadaşlar. Brüt karı ne, net karı ne, diğer kapsamlı gelirleri var. Yani faaliyet dışından elde etmiş olduğu gelirler var. Borçlarına bakalım. Öz kaynağı borçlarını karşılamaya yetiyor mu? Arz büyüklüğü ne? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Şöyle hepsini bir e, gezineceğiz. Şirketin uzmanlık alanı ne? Ne iş yapıyor bu adamlar? Onu bir şey yapacağız. Ve F K değerini, piyasa değeri bölü defter değerini arkadaşlar sektörüyle karşılaştıracağız. Uygun mu, ucuz mu, değil mi ona bakacağız ve videonun sonunda da kaç lot başvurmalıyız, ne kadar e, gelir e, bize lot olarak onun üzerinde durup ondan sonra kapatacağız arkadaşlar. Yarın yirmi iki yirmi üç Mayıs yukarıda e, tarihi görüyorsunuz arkadaşlar. Katılım e, tarihi başlıyor. Saat on otuzla bir arasında katılım süreci. Yani gidip de saat dörtte beşte katılsam ne olur falan filan gibi bir şey söylemeyin bana yorumlarda. Yani belki alırsın, belki de alamazsın, hiç belli olmaz. O yüzden kurallara uyun arkadaşlar. on otuzda bir arası demiş adamlar. Hemen tablonun en altında arz büyüklüğü dokuz yüz yetmiş altı milyon diyor. T bir ve T ikiye uygundur diyor. Yani hemen arkadaşlar bir kağıdınızı satıp bunun halka arzına katılabiliyorsunuz. Başvuru yapabiliyorsunuz. Evet, yukarı dönelim ve en üstte arz fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Kusura bakmayın, biraz şu aşağıdaki şey verileri sonradan ekledim arkadaşlar. Unutmuştum arz büyüklüğü T bir T ikiye uygun olduğunu. Şimdi iki bin yirmi üç yılında arkadaşlar iki yüz kırk dokuz milyon elli iki bin dokuz yüz doksan bir lira brüt karlılık yapmış şirket. Bunun net karına baktığımızda sadece seksen dört milyon dört yüz yirmi sekiz bin altı yüz seksen iki lirası net kar olarak görülüyor. yüz milyon bile yok yani. Fakat faaliyetinin, ana faaliyetinin dışından kazanmış olduğu, elde etmiş olduğu gelir, diğer kapsamlı gelirler diye yazmışım. seksen üç milyon yedi yüz on üç bin dört yüz yirmi lira, yani net karı kadar neredeyse e, diğer yatırımlarından falan kazanmış arkadaşlar. Net karı seksen dört milyonla diğer kapsamlı geliri seksen üç milyonu topladığımızda toplam net karı yüz altmış sekiz milyon yüz kırk iki bin yüz iki lira yapıyor. Yeşil şeyden bakabilirsiniz, bantta görülüyor.
Kısa vadeli borçlarına baktığımızda iki yüz elli yedi milyon yedi yüz altmış beş bin yirmi lira kısa vadede ödemesi gereken borcu varmış. Yani şöyle toplam net karına baktığımızda arkadaşlar bir yıllık net karıyla kısa vadeli borçunu ödemeye yetmiyor görünüyor maalesef. Uzun vadeli borcu iki yüz elli dokuz milyon dokuz yüz elli iki bin kırk dokuz lira. İkisini de topladığımızda beş yüz yirmi milyon gibi bir rakam çıkıyor. Kısa vade ve uzun vadeli borçlarını topladığımızda beş yüz yirmi milyon kadar bir şey oluyor. Öz kaynakları da arkadaşlar, öz kaynakları bu parayı ödemeye yetiyor açıkçası. sekiz yüz elli üç milyon yedi yüz yetmiş bir bin altı yüz altmış yedi lira öz kaynağı var arkadaşlar. Toplam varlıkları bir milyar üç yüz yetmiş bir milyon dört yüz seksen sekiz bin yedi yüz otuz altı lira imiş. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar burada bazı kalemler var gitgide eksilen. Mesela toplam net karı yeşil alana baktığımızda arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında üç yüz beş milyon imiş. Net karı iki bin yirmi iki yılında iki yüz doksan bir milyona düşmüş. iki bin yirmi üç yılında yüz altmış sekiz milyona düşmüş toplam net karı. Yani üç senedir, e, net karlılıkta bir kötü gidiş var. üç senedir iyi iş çıkaramıyor görünüyor arkadaşlar şirket. Fakat öz kaynaklarına baktığımızda kırmızı şeyde e, iki bin yirmi bir yılından bu yana artış göstermiş öz kaynağında arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılında üç yüz doksan üç milyon dokuz yüz otuz iki bin öz kaynağı varmış. iki bin yirmi iki yılında altı yüz elli sekiz buçuk milyona çıkarmış ve iki bin yirmi üç yılında öz kaynağı sekiz yüz elli üç bin yedi yüz yetmiş bir bin altı yüz altmış yedi liraya çıkmış, yükselmiş arkadaşlar. Öz kaynaklarına baktığımızda şirketin şeyi büyüyor, kaynağı büyüyor. Ve toplam varlıklarına baktığımızda da bir milyar doksan milyonmuş. iki bin yirmi bir yılında bir milyar iki yüz yetmiş yedi milyona çıkmış. bir milyar üç yüz yetmiş bir milyona çıkmış. Toplam varlığı da büyüyor. Ama, e, karlılığı bakıldığında eksilmiş. Karlılık, net karlılığı eksilme var arkadaşlar. Biraz tuhaf bir durum var diyebilirim yani. Ama, e, varlıklara sanki böyle yatırım yapıyor gibi, varlık yatırımı yapıyor. Şirket büyümeye gitmeyi deniyor sanki arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Büyüme oda-, büyümeye odaklanmış gibi. Şöyle hemen şurada lot sayısına, e, baktığımızda arkadaşlar on dokuz milyon yedi yüz otuz bin lotu var. Cücük kadar bir lot var elimizde. O yüzden, e, bu kağıt değerli olacaktır. Bir de tamamını eşit dağıtacakmış arkadaşlar. Bu önemli. Hem lot sayısı cücük kadar hem tamamının eşit dağıtması <clears throat> kurumsallar elimizden alamayacak. Bunu bir kere bunu biliyoruz. Yani biz satmazsak kurumsal burada kağıt kapmak için bir sürü zıplayıp duracaktır. O yüzden, e, bakalım elimizde tutabilirsek kağıdı kurumsala kaptırmamak iyidir. Çünkü şirketin şeyi çok az, lot sayısı çok az. İlerleyen günlerde arkadaşlar bölünmeye gidebilir şirket, e, hissesinde. Çünkü, e, Borcu da, borçluluğunu da mesela şu, şu anda dokuz yüz yetmiş altı milyonun yüzde yirmisi mi? yüzde yirmisi yazıyordu galiba. Bununla borcumuzu ödeyeceğiz diyor. Yani şu kısa vadedeki iki yüz elli yedi milyon yedi yüz altmış beş binlik borcu ödeme yoluna gidecek gibi görülüyor. Paranın yüzde yirmisiyle arkadaşlar. Uzun vadede iki yüz elli dokuz milyon iki yüz altmış milyon borcu var uzun vadede. İlerleyen zamanlarda kağıt yukarı doğru gittiğinde bölünmeye gidebilir arkadaşlar. O zaman uzun vadeli borcunu falan da kapatabilir. Hatta o kadar az ki lotu yüzde iki yüz bölünmeye, yüzde üç yüz bölünmeye gidebilir yani. İşler iyi giderse. Şimdi arkadaşlar bu şirket ne iş yapıyormuş, uzmanlık alanı neymiş, ona da ufaktan bir göz atalım. Şöyle arkadaşlar şeyine baktığımızda şirketin uzmanlık alanları aşağıdaki gibidir. İletişim ve havacılık teknolojileri, e, ses haberleşme sistemleri, askeri ses haberleşme ve kayıt sistemleri, sivil havacılık ses haberleşme ve kayıt sistemleri, platformlar için entegre ses haberleşme sistemleri, ulaştırma sistemleri için ses haberleşme ve kayıt sistemleri, diğer komuta kontrol uygulamaları, bakım ve destek projeleri, veri haberleşme sistemleri, hareketli platformlar için entegre veri haberleşme sistemleri, insansız sistemler için entegre veri haberleşme sistemleri, akıllı veri yönlendirme sistemleri, kablosuz iletişim sistemleri, havacılık sistemleri entegrasyonu, mobil hava trafik kontrol kulesi, seyir sefer sistemleri, hava trafik kontrol sistemleri entegrasyonu, yenilenebilir enerji teknolojileri, elektrik üretimi ve ticari amaçlı G E S ve R E S yatırımları, lisanssız G E S tesisleri, lisanslı enerji depolamalı G E S ve R E S tesisleri, G E S tesisleri için anahtar teslimi epik hizmetleri, G E S tesisleri için güneş enerjisi takip sistemi çözümleri, tasarım ve üretimi demiş arkadaşlar. Şöyle şirketin şeyine baktığımızda alanına çok geniş kapsamlı bir alanı var arkadaşlar. Gerçekten e, yani insan beğeniyor açıkçası baktığında faaliyet alanlarını gerçekten ben beğeniyorum. E, ama net karlılığına bakıldığında da arkadaşlar net karlılığında çok e, bir artış gösteremiyor, bir varlık gösteremiyor. Yani şu yeşil alandaki toplam net karlılığına baktığımızda. Hatta beyaz alandakine baktığımızda seksen dört milyon şirketin asıl faaliyet karı ve diğer kapsamlı gelirlerden de elde ettiğiyle birlikte yüz altmış sekiz milyon yapıyor. Yani çok süper bir performans değil ama ilerleyen günlerde bakalım halka arz geliriyle belki coşabilir. Bir de ilerleyen dönemde bölünmeye giderse şirket, mesela yüzde iki yüz bölünmeye giderse bu çok iyi bir şey olur, destek olur şirkete arkadaşlar. dokuz yüz yetmiş altı milyon neredeyse bir milyarlık bir gelir var. yüzde iki yüz bölünmeye gidiyoruz derse iki milyar daha alır. Yani öyle söyleyeyim, şirket bayağı kendini toparlar, kendine gelir gibi görülüyor arkadaşlar. Şimdi F K değerine bakalım. Bir de piyasa değeri bölü defter değerine bakalım arkadaşlar. E, piyasanın, e, F K ortalaması otuz sekiz kırk dört. E, piyasa bö-, değeri bölü defter değeri de üç nokta seksen altı çıkıyor arkadaşlar. Onur Yüksek Teknoloji'nin F K'sı yirmi dokuz kırk altı çıkıyor ben, e, hesaplarıma göre. Ve piyasa değeri bölü defter değeri de üç nokta altmış beş çıkıyor. Hem e, F K'sı piyasa ortalamasının altında görülüyor. Hem de arkadaşlar piyasa değeri bölü defter değeri de piyasanın altında çıkıyor. Bu pozitif, buna pozitif bakabiliriz. Sektör olarak neyle karşılaştırdın derseniz arkadaşlar, e, burada, e, sektörel olarak Altınay Teknoloji, Aselsan, S D T R, bu hangi şirket bilmiyorum da listede bu da vardı. Bunlarla karşılaştırdım. E, sektörel bazda yazıldığında bu üç, sadece bunun üçü çıkıyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. E, sektör ortalaması otuz sekiz kırk dört, Onur Yüksek Teknoloji'nin yirmi dokuz kırk altı çıktı. E, hesaplamama göre. Piyasa değeri bölü defter değeri arkadaşlar üç nokta seksen altı çıkıyor. Piyasanın, e, Onur Yüksek Teknoloji'nin üç nokta altmış beş çıkıyor arkadaşlar. Piyasanın altında değerler, o yüzden, e, pozitif diyebiliriz. Yani kağıt ederinin biraz, e, ucuz, öyle söyleyeyim, alınabilir nitelikte görünüyor arkadaşlarım. Şimdi bir de şeye göz atalım. Kaç lot alabiliriz, kaç lot düşebilir ona bakalım arkadaşlar. Muhtemel bir olasılıkla ben her zaman, e, üç milyon kişi katılacakmış gibi hareket ediyorum. Burada da arkadaşlar muhtemelen yedi lot üç yüz kırk altı liralık emir veririm diye düşünüyorum. Daha fazla katılan da olabilir. üç nokta üç katılırsa da altı lot düşer. Ama ben her zaman üç nok-, üç milyon katılımcı olacakmışçasına düşünüp iki nokta dokuz yani yedi lot emir vermeyi düşünüyorum. Tamamen eşit dağıtım olarak aşağıda görüyorsunuz yazıyor arkadaşlar. Bu da küçük yatırımcı için bir avantaj diyebiliriz yani. Sadece şirketin, e, biraz iyi performans göstermesine bakıyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Çünkü dediğim gibi biraz kafa karıştırıcı. Hani toplam net karlılığına baktığımızda iki bin yirmi bir yılından bu yana hep azalma olmuş karlılığında arkadaşlar. E, net karlılığı azalmasına rağmen öz kaynaklarına baktığımızda öz kaynaklarında çoğalma var. Toplam varlıklarına baktığımızda toplam varlıklarında artış görünüyor. Ama karlılığında niyeyse düşüş görünüyor. Biraz ilginç geldi bana açıkçası, öyle söyleyeyim. Bir de kafama takılan şey şu: yirmi, iki bin yirmi iki yılında arkadaşlar iki yüz elli Ortadaki banta bakın. E, mavi alana. iki bin yirmi iki yılında iki yüz elli iki milyon altı yüz altmış bin brüt kar çekerken hemen bir altında net kar arkadaşlar iki yüz yetmiş altı milyon altı yüz doksan dokuz bin, yani brüt kardan nasıl daha fazla çıkıyor net karı? <laughs> Buna şey yapamadım, akıl erdiremedim, anlamadım açıkçası orasını. Ama çok baktım şeylerine, verilerine, bir türlü anlam getiremedim ama orada öyle yazıyor. Diğerlerinde, e, iki bin yirmi birde iki yüz yetmiş üç milyon e, brüt çekmiş, yüz altmış milyonu net kar. iki bin yirmi üçte de iki yüz kırk dokuz milyon brüt çekmiş, seksen dört milyonu net kar olarak görülüyor arkadaşlar. Diğer kapsamlı gelirleri de, e, iki bin yirmi iki yılında çok az, on beş milyonluk bir şey var, on dört nokta doksan dokuz yazıyor görüyorsunuz. E, çok az diğer, e, ana faaliyet alanı dışındaki karı çok az. Onun haricinde iki bin yirmi bir yılında yüz kırk dört milyonmuş. E, o da eksilmiş, düşmüş yani iki bin yirmi üç yılında seksen üç milyona düşmüş. Net karla seksen dört milyarla diğer kapsamlı geliri seksen üç milyon topladığımızda yüz altmış sekiz milyon. E, o da yeşil bantta arkadaşlar. üç yüz beş milyon iki bin yirmi bir yılında, iki yüz doksan bir milyon iki bin yirmi iki yılında, yüz altmış sekiz milyon böyle düşerek aşağı doğru gelmiş. E, şeyler bunlar. Sadece bu, e, şeyi azalırken kazancı azalıyor görülüyor. Fakat öz kaynaklarına baktığımızda öz kaynaklarını büyütmüş arkadaşlar. Toplam varlıkları da çok fark etmese de büyümüş, yani toplam varlıklarını da büyütmüş. Veriler bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi yani, e, şirketin, e, faaliyet alanı da çok geniş açıkçası, öyle söyleyeyim. Çok geniş alanda bir faaliyet gösteriyor. Fena bir şirket değil ama dediğim gibi yani karlılığına baktığımızda toplam net karlılığına düşerek gidiyor. Öz kaynaklarına baktığımızda, e, artış gösteriyor. Kısa vade ve uzun vadedeki borçları da bayağı var arkadaşlar. E, bu borçları temizleyebilir mi? Dediğim gibi yani yüzde yirmisini, e, borç olarak borç ödemesi için kullanacakmış. Muhtemelen kısa vadeli borçlarını kapatmaya çalışacaktır. Uzun vadeli borcunu, e, erteleyecektir arkadaşlar ama ilerleyen zamanlarda kağıt iyi performans gösterirse bölünmeye gidip uzun vadedeki ka-, şeyin de karın, hmm, uzun vadedeki borcunu da halka arzdan halka arz gelirinin bir miktarıyla kapatabilir gibi görünüyor. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor paragöz eyvah aman paragöz. Yandım paragöz.